Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli sevenlerim ve beni sevmeyen kişiler. Allah Celle Celaluhu'ya ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek azdır. Bizleri Müslüman bir ülkede, Müslüman bir anadan, Müslüman bir babadan dünyaya getirdi. Şimdi kıymetli kardeşlerim, beni az çok tanıyorsunuz. Bütün Türkiye tanıdı, iyi tanıyan var, kötü tanıyan var. Biz Allah Celle Celaluhu'nun rızası için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerini insanlara tanıtmaya çalışan garip bir Müslümanız. Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihan ve kâle inneni minel müslimin ayetiyle amel eden sıradan bir Müslümanım. Ama Rabbim Celle Celaluhu bize bir tanınmışlık, bize bir meşhurluk ikram etti. Tabii ki de bu Rabbimizin ikramıdır. Biz de bu ikramı Rabbimiz Celle Celaluhu'nun rızası için kullanmaya çalışıyoruz. He, üslubumuzla alakalı, dilimizle alakalı çok kardeşten şikayet var. İşte kimisi bunun neresi bilmem ne, yok işte stand-up mı yapıyor, show mu yapıyor gibi kelimeler kullanabilir. Biz bunlara artık alışık, bunları çok problem yapmıyoruz. Biz Allah Celle Celaluhu'nun dini için, davası için, biz İslam'ı savunmak için elimizden gelen her şeyi yaptıkça bakıyoruz ki düşmanımız çoğalıyor. He, biz Allah Celle Celaluhu savunduğumuz için düşmanımız arttıkça elhamdülillah diyoruz. Bu bizim için bir gururdur. Niye? Çünkü biz Rabbimiz Celle Celaluhu'nun dinini savunuyoruz. Bir daha söylüyorum. Üslubumu beğenmeyebilirsiniz. Ama elhamdülillah o sizin beğenmediğiniz üsluba bugün binlerce genç bir davetimize geliyor. Evet. Sizin o sevmediğiniz üsluba binlerce genç. Dün bakın Mevlüt Gecesi sohbetimiz oldu. Binlerce genç geldi. Sığmadılar. Yani bizim arkadaşlar söyledi. Kapıda kalan iki yüz üç yüz kişi geri dönmüş. İçeriye sığmadılar diye biz elhamdülillah diyoruz. Biz Allah Celle Celaluhu rızası için bu kadar uğraşırken bakıyoruz kardeşler, sosyal mecralarda, sokaklarda, Instagram'da her yerde sevmeyenler, bize düşmanlık besleyenler her taraftan bir saldırıya geçiyor. Bugün başımıza bir iş geldi. Ee, İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden memur arkadaşlar mescidimize gelmiş. Demişler ki Hüseyin Çevik hakkında şikayet var. Acilen karakola gelsin. Biz de apar topar karakola geldik. Mevzuyu öğrenmek için tabii ki de yani dedik acaba gene ne yaptık? Bakın gene ne yaptık acaba? Ne yaptık derken bir şey yaptığımız yok aslında. Konuştuğumuz şey Allah için konuşuyoruz. Din için konuşuyoruz. Neyse karakola gittik. İfademizi verdik. Şurada da zaten şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. İfademiz burada. Şimdi kıymetli kardeşler, Mevzu neymiş? Hüseyin Çevik sosyal medyayı silah olarak kullanıyormuş. Evet, yanlış duymadınız. Hüseyin Çevik sosyal medyayı silah olarak kullanıyormuş. Halkı kin ve nefrete bilmem ne yönlendiriyormuş. İşte insanları bilmem neye yönlendiriyormuş. Yani hani ifadeyi zaten oradaki sağ olsun e, emniyetteki arkadaşlar da dediler ki yani böyle bir şey için buna gerekmiyor. Yani bunda herhangi bir problem yok diyorlar. Ama bunlar niye böyle bir şey yaptı? Onlar da anlayamadık diyor. Evet. Emniyet de diyor biz bunu anlayamadık diyor. Allah razı olsun onlara tabii ki de. Hani onlar bizi savunuyor anlamadı demiyorum. Yani onlar diyor ki yani bunda bir şey yok ki diyor. Sen de normal bir şekilde konuşmuşsun. Anlatmak istediğim şey şu. Biz bugün emniyete ifadeye çağrıldık. Yani bizi tutuklamaları için, bizi gözaltına almaları için, bizi hapse atmaları için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Peki mevzu ne? Hüseyin Çevik bir şahsın Allah'a küfretmesinden dolayı demiş ki ona sen Allah'a küfrettin. Olay bu kadar ha. Adam Allah'a küfrediyor. Ben de sohbet ediyorum ki bu kişi Allah'a küfretti diyorum. Ondan dolayı dava açmışlar. Evet, maalesef olay bu. E peki bu hallere nasıl geldik? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerini konuşmak, Allah Celle Celaluhu'nun ayetlerini konuşmak, Allah Celle Celaluhu'nun sıfatlarını konuşmak bizi bu duruma mı düşürüyor? Müslüman ülkede geldiğimiz ahvaller bizi gerçekten üzüyor. Biz Allah için, din için kendimizi perişan ederken biz gençler namaza başlasın, tövbe etsin. Her türlü ne olursa olsun, istediği kadar günahı olsun ama yine de tövbe kapısı açık. Yine gelin, yine tövbe edin, yine mescide gelin, camilere gelin diye biz burada kendimizi perişan ettikçe ama bakıyorsun birileri Hüseyin aşağı, Hüseyin yukarı, Hüseyin şöyle, Hüseyin böyle, sosyal mecralarda Hüseyin şöyle yapıyor, bu işte Hüseyin kimmiş? Arkadaşlar son iki üç gündür aldığım tehdidin, son iki üç gündür duyduğum küfürün haddi hesabı yok. İşte seni görürsem şöyle yapacağım, karşıma çık böyle yapacağım, bilmem sana şöyle yapacağım. Bakın, bakın görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Biz bu yoldan geri dönecek miyiz? Haşa ve kella. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam mübarek bedenini taşladılar. Mübarek topuklarından kan aktı. Mübarek başına işkembeler koydular. Yurdundan kovdular. Aman ya Rabbi. Başına ne işler geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vazgeçti mi? Vazgeçmedi. Biz de vazgeçmeyeceğiz. Allah Celle Celaluhu'nun rızası için bu yolda devam edeceğiz. Bir daha söylüyorum. Üslubumuz bozuk olabilir. Yapacak bir şey yok. Şu andaki gençlerin anladığı dil bu. Biz bilmiyor muyuz? Bak şu anda gayet normal bir şekilde konuşabiliyorum. Normal sohbetlerde de böyle konuşabilirim. Ama gençler şu anda bu dilden çok anlamıyor. Gençler diyor ki bize heyecan lazım, bize atraksiyon lazım, bizi coşturacak işler lazım diyor. Adam diyor ki diyor ben gittim sohbet diyor, stand-up yapıyor diyor, dinsiz diyor, bana dinsiz diyor. Sohbetine gittim dinsiz diyor bak. Hem sohbete gelmiş hem de bana dinsiz diyor. Ya ben bunları zaten çok takmıyorum kafaya. Sizden tek ricamız Allah rızası için bize destek olun.
Allah rızası için diyorum, Instagram sayfamıza, TikTok sayfamıza, Facebook sayfamıza, YouTube sayfamıza destek olun. Bizler güçlendikçe onların bize olan saldırıları azalacak. Evet. Çünkü ne diyecekler? Ya biz bunlara saldırdıkça bunlar güçleniyor. Bu kanun kuraldır bu. Saldırdığın adam güçlendikçe ne yaparsın? Ya ben buna saldırdıkça bu güçleniyor. O zaman ben buna dokunmayayım. Biz ayet okudukça düşmanımız artıyor. Biz hadis okudukça düşmanımız artıyor. Peki biz ne yapacağız? Bu yoldan asla ve asla dönmeyeceğiz. Rabbim Celle Celaluhu İslam'a, Kur'an'a, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, Allah dostlarına, Evliya Allah'a, ehli sünnete, ehli sünnet hocalara bulaşanları elbette bu dünyada olmasa bile ahirette bunun hesabını soracak. Onların burunlarından fitil fitil gelecek ve mahşerde bu pişmanlıkla keşke biz bu insanlara bulaşmasaydık diye pişman olacaklar. Biz de Allah için uyarıyoruz. Bizle uğraşmayın. Gidin ateistlerle, deistlerle uğraşın. Gidin İslam düşmanlarıyla uğraşın ya. Ya ben de niye uğraşıyorsun kardeşim ya? Hiç mi işin yok senin ya? Gerçekten açık açık merak ediyorum ya. Ya senin Hüseyin Çevik'ten başka derdin yok mu ya? Ya benim işim başımdan aşkın. Ben burada gençler için uğraşıyorum. Gençler için çırpınıyorum. Adam da işi gücü bırakmış. Hüseyin aşağı, Hüseyin yukarı. Allah rızası için onlara diyorum ki benden uzak durun kardeşim. Sevmiyor musun? Ya uzak dur kardeşim ya. Ya sevmiyorsan bana saldırma. Sevmiyorsan bana hakaret etme. E kendini günah sokuyorsun. Bana bir şeyin yok ki. Bana küfredersen sana günah yazılıyor. Bana te- bana tehdit savurursan, beni tehdit edersen kul hakkına giriyorsun. Ya mahşerde bunların hesabı sorulacak mı? E, sorulacak. Hah, dava kağıdı burada. Burada dava kağıdı kardeşim. Dert ne? Hüseyin Çevik böyle böyle dedi. Rabbim Celle Celaluhu bizleri ehl-i sünnet dairesinden ayırmasın. Rabbim Celle Celaluhu kafirlere fırsat vermesin. Bir daha söylüyorum. Instagram adresimiz Hüseyin Çevik H C. Allah rızası için takip edin, abone olun. YouTube sayfamız Hüseyin Çevik, paylaşın. Rica ediyorum. Biz güçlenirsek onların gücü azalacak. Sizleri Allah için seviyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.